Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine süper bir Pets Go videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki dün akşam güncelleme geldi arkadaşlar. Egg Tycoon güncellemesi. Bedava Huge Pet, bedava Titan ve bedava gift kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları zaten canlı yayında göstermiştim ama gelmeyen arkadaşlar için yine hızlı bir şekilde göstereceğim. Bu videonun asıl önemli olayı arkadaşlar gift kasmak. Çok hızlı bir şekilde gift kasarsanız hepinizin Huge Pet'i olacak arkadaşlar. Söz veriyorum ama beni dinlemeniz gerekecek. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar güncelleme dün geldi ve sabaha kadar hemen A F K bıraktım. Hemen ana hesabımda kaç tane gift birikmiş olduğuna bir göstereceğim arkadaşlar. otuz bir tane birikmiş. Aslında daha azı da sonradan taktiği denediğim için birazcık daha yükseldi. Peki diğer hesaplarımda full taktik denedim arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Bakın mesela Oryon Özer alt Y T hesabımı biliyorsunuz zaten. Tam yüz altmış tane kasmış sabaha kadar. Yani yirmi beş tane falan kasmıştım ben. yirmi beş tane nerede? yüz altmış tane nerede? Oryon Özer Helper hesabıma bakıyorum. O da yüz otuz dokuz tane kasmış arkadaşlar. Ee, hemen şunları bir toplayalım. Yani e, taktik denemezseniz sabaha kadar yirmi yirmi beş tane kasıyorsunuz. sekiz saat bu arada arkadaşlar A F K. Eğer taktik denerseniz yüz altmış tane kasıyorsunuz. Gördünüz arkadaşlar. Toplamda evet toplamda üç yüz otuz tane giftimiz olmuş arkadaşlar. Bu neredeyse satarsam otuz iki milyon yapıyor. İlk geldiğinde üç yüz K'lardan gidiyordu. Artık doksan yedi K'lardan gidiyormuş. Bunları da açacağız. Bakalım açılır mı satılır mı onu da göstermiş olacağım. Hemen gelmeyen arkadaşlar için bakın burada bir egimiz var arkadaşlar. Burada durarak otomatik bir şekilde çatlatabiliyorsunuz dolduğunda. Veya dolmasını beklemiyorsanız direkt E butonuna basarak da, e, şey yapabiliyorsunuz, çatlatabiliyorsunuz. Burada butonlar var. Butonları topluyorsunuz. Burada ekler var. Ekleri topluyorsunuz arkadaşlar. Paranızı kasıyorsunuz vesaire vesaire. Burada da boostlarınız var. Boostları mutlaka alın arkadaşlar. Çok işe yarıyor. Buradan çıkartacağınız huge petler ve kolay çıkıyor bu arada arkadaşlar. Zaten burada çıkma şansı yazıyor. Çok daha düşürmüşler. on K'da bir yapmışlar. Ben sabaha kadar A F K kaldım. Çıkmadı abi. <laughs> Zaten burada lider board'umuz var. Eğer yirmi yani çok fazla A F K kalabiliyorsanız ve ilk yirmi beşe girerseniz bunu size vereceklermiş. dokuz yüz milyon mu? Oo, bayağı iyiymiş. Eğer beş yüze girerseniz arkadaşlar huge beş bine girerseniz de God Potion hediye ediyorlar. Bilginiz olsun. Gelelim gift kasma taktiğine arkadaşlar. Gift kasma taktiği yaparsanız huge pet çıkartma olasılığınız çok düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden ben ana hesapla normal A F K kaldım. Yani burada bekledim. beş bin olunca otomatik açtı. beş bin olunca otomatik açtı ama maalesef huge çıkartamadım. E, demek ki gift kasmak herhalde daha iyi, bilmiyorum. Peki gift'i nasıl kasacaksınız arkadaşlar? Buraya geliyorsunuz. Auto clicker ayarlıyorsunuz E butonuna.
Buraya sürekli basıyorsunuz arkadaşlar. Hiç dolmasını beklemiyorsunuz yumurtanın. Böyle sürekli çatlatıyor, sürekli çatlatıyor, sürekli çatlatıyor. Ne kadar çok yumurta çatlatırsanız o kadar gift düşme şansı artıyor arkadaşlar. Yani dolunca yüzde yüz veriyor diye bir şey yok. Ne kadar çok yumurta çatlatırsanız o kadar çok hediye alabiliyorsunuz. İşte ben yan hesaplarımda bu metodu uyguladım arkadaşlar. Sürekli o E butonuna auto clicker ayarladım. Sürekli kliklediler. Sabaha kadar yüz altmış tane, yüz kırk tane gördüğünüz gibi böyle kasılıyor arkadaşlar. Eğer normal dolsun ben huge pet de çatlatmak istiyorum diyorsanız bekliyorsunuz ama beklediğiniz için yani çok az yumurta çatlatıyorsunuz. Çok az yumurta çatlattığınız için de az gift kasıyorsunuz arkadaşlar doğal olarak. Gelelim upgrade kısımlarına. Zaten bu Egg Factory'yi açmanız gerekiyor ki buraya gelin arkadaşlar. Bunu yaparsınız ama yeni gelişmelerimiz var. Burada arkadaşlar hemen göstereyim. Yeni bir olay geldi. Artık rol atarak da titan çıkartabiliyorsunuz. Beleş titan çıkartmak istiyorsanız e, burayı açmanız gerekiyor. beş milyar coin istiyor arkadaşlar. E, beş milyar nasıl yapacaksınız? Hemen şurada upgrade'lere geliyorsunuz level kısmına arkadaşlar. Buradan kapasitenizi yükseltmeniz gerekiyor. Şu en sonu alırsanız arkadaşlar beş milyar kapasite veriyor size. Bunu almadan zaten onu alamıyorsunuz tabii ki. Yani gelişmeler şimdilik bu kadar arkadaşlar. Gelelim şu giftleri açarsak ne çıkıyormuş ona bakalım. Sizler için item notification'ı da açıyorum. Bu arada yeni bir ayar da geldi. Hemen göstereyim arkadaşlar. Ee, buradan non üç cutscenes diye bir şey yazıyor. Bunun ne demek olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani yumurta elli milyon ve üstü geldiğinde e- ekran kararıyor ya. Bunu kapatabiliyorsunuz. Sadece huge pet geldiğinde ekranınız kararıyor arkadaşlar. Bu da bayağı bir önemli oluyor sizin için zaten. Yani en azından zamandan kazanmış oluyor. E, tek giftlerimizi açalım arkadaşlar. Önce bir otuz tanesini on on açmak istiyorum ve yanda görmüş olduğunuz gibi neler geliyor görüyorsunuz. Daha çok buz falan geliyor da God Potion veya egg çok nadir geliyormuş arkadaşlar. Eğer bir tane egg düşürürsek gerçekten çok mutlu olacağım. Ama düşer mi hiç bilmiyorum şu anda. ellili açalım bakalım. God Potion geldi. Bir dakika. sekiz tane God Potion mu geldi? Tekte ellili de sekiz tane God Potion geldi. İnanamıyorum şu anda. Bir daha açıyoruz. Yok artık, ben zaten masrafı çıkarttım yani şu anda. Umarım bir tane daha gelirsin abi. Ne olur bir God Potion daha yok. Hadi be. Please bir God Potion daha. Hadi. Abi hadi ya. elli tane daha açıyoruz arkadaşlar şu anda. Ah be, <laughs> gelmedi.
Neyse, sekiz tane God Potion gelmesi yalnız yani şok oldum bu arada arkadaşlar. Oyuna yeni üç petler eklendi arkadaşlar. Oyuna Shark üç peti eklendi. Monkey eklendi. Bu zaten Event üç peti arkadaşlar. Ducky eklendi. Bunların hepsini çatlattım dün akşam canlı yayında arkadaşlar. Ve Dalmaçyalı abimiz altmış K limite ulaştı arkadaşlar. altmış K'dan fazla çıkmayacak. Diğeri de var. Kalyo da altmış K'dan fazla çıkmayacak. O yüzden bu Dalmaçyalı abilerimiz ve kalyolarımız arkadaşlar biraz değerlendi görmüş olduğunuz gibi. Yani benim için de iyi oldu açıkçası. Ee, gelelim magma ekleri arkadaşlar. Magma ekleri üç buçuk K'dan ben topladığımı söylemiştim sizlere. Ee, sizlere de yatırım tavsiyesi olarak söylemiştim. Alanlar var mı bilmiyorum. Şu anda rep olarak dört nokta sekizi görmüş. Yani yakın zamanda altı K'ları yedi K'ları görebileceğini düşündüğüm için biraz daha elimde tutmayı planlıyorum arkadaşlar. Henüz satmayacağım. Satacak mısın diye soranlar varsa onu da cevaplamış olalım arkadaşlar. Birkaç tane de God Potion açalım ve videomuzu bitirelim. Bakalım ilk, ilk God Potion'dan bir şey geliyor mu? Gelmiyor. Artık ekran kararmıyor zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi. Eğer Huge Pet gelmiyor ise. Bakalım ekranımız kararacak mı? Abi <laughs> nerf mu attınız? Ne yaptınız ya? Bir şey gelmedi hala. Üçüncüyü salladım. Üçüncüden de bir şey gelmedi. Aga be. Bu beş tanesini daha kullanmaya karar verdim arkadaşlar. Çünkü çok sinir oldum. Nasıl gelmez ya. Bir tane de olsun çatlatalım abi. dörtte sıfır oldu. Dün akşam çok çatlattık arkadaşlar. O yüzden bugün çatlatamayacağız galiba. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tam kar ettik derken tekrar zarar ettik. <laughs> Kardan zarar yani, sabaha kadar A F K kalıp çıkartmıştık zaten onları. Evet, umarım video işinize yarar. Umarım siz de bol bol elmas veya God Potion veya gift falan kasabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay.